Toynbee ile alakalı belki en ilginç şeyim, rahmetli Nuri Arlasez vardı. Nuri Arlasez, Toynbee'nin Türkiye'ye geldiği zaman rehberliğini yapan bir kişiydi. Çok ilginç bir adamdır Nuri Arlasez. Kitap da çıktı hakkında biliyorsun belki ya da metinler.
Evet, evet.
Çok ilginç bir insandır. Tanıdığım en ilginç insanlardan biriydi. Şimdi Nuri Bey rahmetli anlatmıştı. İstanbul'a her geldiğinde Nuri Bey'i arar. Nuri Bey'le birlikte dolaşırlar. Bir gün, tam tarihini atamıyorum ama geç bir dönem. Yani 76'da falan öldü değil mi Toynbee?
75'te.
75'te. Demek ki 75'te hemen önce olabilir. Yani 60'ların sonu 70'lerin başı olabilir. Şimdi tam hatırlamıyorum ama. Gelmiş ve Akdeniz turu yapmışlar birlikte. O dönemin şartlarında tabii. Antalya'da zannediyorum yollarını kaybetmişler yürüyüş esnasında. Bayağı yorulmuşlar ama. Ve bir köye çıkmışlar. Nuri Bey hemen köyün ilk karşılaştığı kişiye, yaşlı bir zata işte gezdirdiği insanı tanıtmış. Yani bu çok büyük bir dünya çapında ölçüğünde bir ilim insanı. İşte şöyle şöyle yolumuzu kaybettik. Çok yorulduk. Hani bize bir el atar mısın diye hemen adam, siz demiş tam tanrı misafiri denilen misafir tipisiniz demiş. Yani yolunuzu kaybettiniz, çok yorgunsunuz, buyurun. Almış, işte banyo yapmışlar. Ondan sonra sofra hazırlanmış. Ama öyle bir sofra hazırlamış ki Toynbee biraz şaşırmış yani. Ne var ne yok köylü koymuş diyelim. Kahvaltı ya da yemek bittikten sonra Toynbee demiş ki Nuri Bey demiş, hani bu kadarı biraz fazla, ücretini bunu ödeyelim demiş. Yani çok alengirli bir sofra canım bu yani. Ondan sonra Nuri Bey diyor ki reddettim diyor yani. Bizzat ben hayır yani bu teklifi yapmayı reddettim diyor.
Tercüme etmeyi.
Nuri Bey bizzat bana kendisi anlattı bunu.
Hmm.
Bunu reddettim diyor. Olmaz, ben bunu söyleyemem. Bizim adetlerimize gitmez bu. Yani Tanrı misafiri diye adama bizi aldı. Bunu yaparsam yok demiş yani sen benim adıma yap. Hani ben yabancıyım neticede. En nihayetinde Nuri Bey durumu arz etmiş köylüye. Diyor ki hayatımda en hani içimin titrediği anlardan biridir. O köylü diyor, o yumuşak insan birden kalktı. Nuri Bey dedi, Tanrı misafiri dedik, bağrımıza bastık, besmeleye su katıyorsunuz.
Çok iyi.
Besmeleye su katmak tabirini de ben oradan öğrendim zaten. Besmeleye su katıyorsun. Bu olmaz. Ayıp bu demiş. Bunu tercüme ettim diyor. Toynbee ayağa kalktı. Dedi ki Nuri Bey dedi işte biz bunu kaybettik dedi. Siz bunu bari koruyun. Yani biz bu anlayışı kaybettik İngiltere'de. Yani faydası olmayan, çıkar olmayan, menfaati olmayan hiçbir şey kimse yapmaz. <laughs> Bu sofrayı kimse kurmaz yani. Siz bunu koruyun. Tabii biz de koruyamadık, o ayrı bir konu.